Evet, sekizinci üniteye geçiyoruz. Atış hareketleri. Önce uygulama sorularındayız. Soru bir. Hava sürtünmelerinin önemsiz olduğu ortamda yerden yüksek bir noktadan serbest bırakılan bir cisim dört saniyede yere düşüyor. Cisim kaç metre yükseklikten serbest bırakılmıştır? Şöyle yapalım. Bu bizim cismimiz olsun. Serbest bırakıldı dediği zaman ilk hızı sıfırdır. E, bırakılmış, e, yere dört saniyede düşmüş. T eşittir dört ve bize bu yüksekliği soruyor. Serbest düşme hareketinde şu iki formülü mutlaka bilmeliyiz. H eşittir bir bölü iki G T kare. Burada H cismin bırakıldığı yüksekliktir. T de kaç saniyede yere düştüğüdür. E, G'yi her zaman on alacağız. İkinci bilmemiz gereken de V eşittir G çarpı T'dir. Bu da cismin yere çarpma hızıdır. Bakınız V eşittir sıfırla bırakıyorum. Serbest düşme hareketi. Yere V ile çarpacak. Buradaki V yere çarpma hızıdır. G yine ondur. T de yere kaç saniyede düştüğüdür. Ee, burada şunu yapalım hemen. Bana yüksekliği soruyor H. bir bölü iki. G yerine on yazıyorum. T yere düşme süresi dördün karesidir. Buradan H eşittir on bölü iki beş olur. dördün karesi on altıdır. H seksen metre olur. Ee, burada ikinci bir yolla da yapalım bunu. Ee, daha önce öğrendiğimiz X eşittir V ortalama çarpı T'yi kullanalım. X dediğim H'tır. Yani yüksekliktir. Ortalama hızı bulacağım. Ortalama hızı bulmak için önce yere çarpma hızını bulalım. V eşittir. Yerçekimi ivmesi on. dört saniyede yere düştüğüne göre yere çarpma hızı kırktır. Şimdi ortalama hızımız nedir? İlk hızımız sıfır, son hızımız kırk. Toplayıp ikiye bölüyoruz. Yani yirmidir. T'de yere düşme süresidir dört. Buradan seksen metreyi buluruz. Buna göre cevabımız D seçeneği. Soru birin B'si. Hava direncinin önemsenmediği ortamda bir cisim yerden yüz seksen metre yükseklikten bırakılıyor. Yere çarpma hızını soruyor bize. Önce H eşittir bir bölü iki G T kareyi yazalım. H yüz seksen metre arkadaşlar. bir bölü iki G'miz on, T kare diyor. Buradan T kareyi şöyle bulacağız. iki ile yüz sekseni çarpıyorum, üç yüz altmış. ona bölüyorum. otuz altı oluyor. T de buradan altı saniye çıkar.
Daha sonra da yere çarpma hızını bulalım. V eşittir G çarpı T. V eşittir. G her zaman ondur. Her saniye hızın on değişmesi anlamındadır bu. altı ile de çarparsak yere çarpma hızımız altmış metre bölü saniye olur. Burada şunu unutmayalım. Atış hareketlerinin hepsinde ivmemiz G harfiyle gösteriliyor. Ee, aslında bu ivmedir. Bir önceki ünitede öğrendiğimiz. Bu ivmemiz on metre bölü saniye karedir. Ee, bunun şöyle bir anlamı var. Her saniye cismin hızı on artacak ya da on azalacak. Aşağıya doğru iniyorsa on artar. Yukarı doğru çıkıyorsa on azalır. Ee, bunun şöyle bir önemi de vardır. Mesela hız zaman grafiğini çizdiğimiz zaman şöyle hız zaman grafiğini çizelim. İlk hızımız sıfır, bir saniye, iki saniye, üç saniye, dört saniye diyelim. Şöyle yapalım. Şimdi hızlarını yazalım. bir saniyede hızı on olur. iki saniyede hızı yirmi olur. üç saniyede otuz olur. dört saniyede kırk olur ve bu şekilde gider. Ee, hareket ünitesinde şunu öğrenmiştik. Burada üçgenin alanı x olursa diğeri üç x oluyordu. Şurası beş x oluyordu. Şurası da yedi x oluyordu. Ben bu ünitede bu x yerine h harfini kullanıyorum. Yani buraya h dersem üç h, beş h, yedi h, dokuz h, on bir h şeklinde gider arkadaşlar. Ayrıca burada şunu da unutmayalım. Bu üçgenin alanını hesapladığım zaman x beş çıkar. O halde üç x dediğim, yani üç h dediğim on beş olur. beş x dediğim yirmi beş olur. yedi x dediğimde arkadaşlar otuz beş olur. Bu bu şekilde gider. Bunlar pratik soru çözümlerinde lazım olacak. Soru ikinin A'sı. Hava sürtünmelerinin önemsenmediği bir ortamda yerden beş yüz metre yükseklikten bir cisim serbest bırakılıyor. Cisim on saniyede yere düşer. Hemen hesaplayalım. beş yüz eşittir beş t kare diyorum. Artık bir bölü iki G T karedeki G'yi ikiye bölünce beş çıkacak. Burada hızlı yazabiliriz bunu. Buradan t kare eşittir yüz olur. T on çıkar. on saniye. O halde birinci öncülümüz doğrudur. Cisim yere düşünceye kadar ortalama hızı ellidir. Hemen yere çarpma hızını bulalım. V eşittir G çarpı T. G'yi on yazdım. Zamanımız da on. yüz metre bölü saniye. O halde yere çarpma hızı yüz olursa ortalamasını bulmak istersek e, sıfır ile yüzü topluyorum. yüz ikiye bölüyorum elli. Bu da doğrudur. Yere yüz metre bölü saniye hızla çarpar. Onu zaten bulmuştuk. Buna göre cevabımız E seçeneği.
Soru ikinin B'si. Hava sürtünmesinin önemsenmediği bir ortamda yüksek bir noktadan serbest bırakılan bir cisim yedi saniye sonra yere düşüyor. Cisim kaç metre yükseklikten düşmüştür? Bakın isterseniz şöyle yapalım bunu. Şimdi ilk hızımız sıfır, hiç formül kullanmadan yapalım. bir saniye, iki saniye, üç saniye, dört saniye, beş saniye, altı saniye, yedi saniye. Bakın şunların hepsi birer saniye olsun arkadaşlar. Birer saniye aralıklarla aldığı yolu yazalım. Hatırlayın neydi? Önce beş metreydi. Sonra on beş metre. Sonra yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beş, altmış beş. Ben bunların hepsini toplayarak alınan yolu bulabilirim. Bu dursun. İkinci bir yöntemimiz de şu olsun. İlk hızımız sıfır. Serbest bıraktım. Yere çarptı. yedi saniyede yere çarptığına göre yedi kere on yetmiş metre bölü saniye hızla çarpar. G'miz on idi. Her saniye hızın on artması gerekiyor. yedi ile çarparsam yetmiş. Hemen formülümüzü kullanalım. H eşittir V ortalama çarpı T. H eşittir. Ortalama hızımız sıfır ile yetmişin ortalaması otuz beştir. Bunu yedi ile çarpacağız. Buradan iki yüz kırk beş metre olur arkadaşlar. Demek ki şu sol taraftaki hepsini topladığım zaman da iki yüz kırk beş olacak. Yani gördüğümüz gibi değişik yollarla yapabiliyoruz. İstersek hız zaman grafiğini çizer, altta kalan alanı da hesaplayabiliriz. E, cevabımız D seçeneği. Gelelim ikinin C'sine. Hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamda serbest bırakılan cismin yere çarpıncaya kadar ortalama hızı yirmi beş olmuş. Demek ki nasıl bir şey olmuştur? Burada ilk hızı sıfırdır. E, yere çarpma hızının elli olması lazım. Çünkü ortalama hızı yirmi beş olmuş. E, buna göre cisim kaç metre yükseklikten bırakılmıştır? Hemen pratik formülümüzü yazalım. H eşittir V ortalama çarpı T. H eşittir. E, sıfır ile ellinin ortalaması yirmi beş. Zaten bana soruda vermişti. Hızının elli olması için beş saniye geçmiştir. Buraya da beş yazıyorum. Oradan yüksekliğimiz yüz yirmi beş metre çıkıyor. Buna göre cevabımız C seçeneği. Soru üçün B'si. Yine iki tane cisim verilmiş. otuz ve yirmi metre yüksekliklerden serbest bırakılıyor. Yere çarpma sürelerinin oranını sormuş bize. Hemen formülümüzü yazalım. H eşittir bir bölü iki G T kare. Birincisi için H'ı yazıyorum otuz. bir bölü iki G T birin karesi diyelim buna. Bakın kütleler önemli değil, yazmıyorum. yirmi eşittir bir bölü iki G T ikinin karesi diyorum. Hemen bunları taraf tarafa oranlayalım. Sol tarafta üç bölü iki olur. bir bölü iki G'ler sadeleşir. T birin karesi, aşağıda da T ikinin karesi vardır. Her iki tarafın kare kökünü alırsam arkadaşlar kök içinde üç bölü iki olur. Yani kök üç bölü kök ikidir. Cevabımız B seçeneği.
Soru dört. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda serbest bırakılan bir cisim son saniyesinde otuz metre yol alarak yere düşmektedir. Buna göre serbest bırakıldıktan kaç saniye sonra yere çarpmıştır? Şurada ilk hızımız sıfır bırakıyoruz. Düşüyor, düşüyor, düşüyor arkadaşlar. Diyelim ki şurası hızı V'dir. Buradan sonra bir saniye daha yere düşüyor. Bir saniye sonra şu yüksekliğimiz otuz metre oluyormuş. Peki bir saniye sonra hızı ne olur? V artı on olur arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz yer çekimi her saniye hızı on arttırıyor. Hemen şu formülümüzü yazalım. H eşittir V ortalama çarpı T. E, şurası için yazıyorum. Sadece şu bölge için yazıyorum. otuz eşittir V ortalama. Bu ikisini toplayıp ikiye böleceğim. Onu kenarda yapalım. V artı V artı on bölü iki. Ortalama hızı toplayıp ikiye bölerek yapıyorum. Buradan ne olur? iki V artı on bölü iki. E, ikiyi sadeleştirirsek ne olur? V artı beş olur. Hemen şuraya ne yazıyorum? V artı beş çarpı bir saniyede yere düştüğüne göre burası da bir olur. Demek ki buradan V'yi kaç buluruz? yirmi beş metre bölü saniye buluruz. Peki o zaman yere çarpma hızı ne olur? otuz beş metre bölü saniye olur. Peki bu bize neyi söyler ee, arkadaşlar? Ee, bir saniyede hızımız on artıyorsa hızımızın otuz beş olması için üç buçuk saniye geçmesi gerekiyor. Ya da formülle yazarız. V eşittir G çarpı T. Yere otuz beş ile çarptım. G yer çekimi ivmesi ondur çarpı T. Buradan da üç buçuk bulabiliriz. Soru beşin A'sı, hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda K noktasından serbest bırakılan cismin K'dan L'ye gelme süresi L'den M'ye gelme süresine eşittir. Buna göre H bir bölü H iki nedir? Bakınız burada ilk hızımız sıfır. Diyelim ki buradan buraya bir saniyede geldim. Buradan da buraya bir saniyede geldim. Bu düzgün hızlanan cisimlerin hepsinde geçerli bir formüldü. Birinci saniyede H kadar yol alırsa sonraki bir saniyede üç H kadar yol alır arkadaşlar. Tekrar olsaydı beş H diye gidecekti. H, üç H, beş H, yedi H diye gidecekti. Buna göre H bir bölü H iki bir bölü üç olur. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda K'dan serbest bırakılan cisim K, L, L, M ve M N yüksekliklerini sırasıyla üç T, bir T ve bir T sürelerde düşmektedir. Buna göre H'ların oranını bize sormuş. İsterseniz şöyle yapalım. Burada ilk hızımız sıfır olsun. üç T dediği üç saniye olsun. Şurası bir, iki, üç. Şurası benim için H bir oluyor.
Daha sonra bir saniye daha düşecekmiş. Şurasına H iki diyorum. Sonra bir saniye daha düşecek. Buraya da H üç diyorum. Şimdi yazalım en baştan itibaren. Ee, ilk birinci saniyede H'tı. Sonra üç H, sonra beş H, sonra yedi H, sonra dokuz H. Otomatik olarak üç, otomatik olarak hemen şunu gördük. H üç dediğim dokuz H. H iki dediğim yedi H. H bir dediğimde şunların toplamı bir, üç daha dört, beş daha dokuz yapar. dokuz H. O zaman üç ile bir birbirine eşittir. H üç eşittir H bire. Bunlar da büyüktür H ikiden. E, bu da hangi seçenekte var? D seçeneğinde. Soru altının A'sı. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda K noktasından serbest bırakılan cisim dört H yüksekliğindeki K L yolunu T bir, yirmi bir H yüksekliğindeki L M yolunu T iki sürede alıyor. Bunun oranını soruyor. Hemen bildiğimiz gibi yazalım. Şurası H, şurası üç H. Sonra devam edelim. beş H, yedi H, dokuz H. Bu en sonları toplayalım. Şunların toplamı eğer yirmi bir oluyorsa doğru yazdım. Olmuyorsa tekrar devam edeceğim. yedi ile beşi topladım. on iki, dokuz daha yirmi bir. O zaman doğru yazmışım. Bakın bunların hepsi bir saniyede olan şeyler. H, üç H, beş H, yedi ve dokuz hepsi birer saniye. O halde K L dediğim yol iki saniyede olmuştur. Bakın H ve üç H olmuştur. T bir dediğim ikidir. L'den M'ye de üç H, beş H, dokuz H. Yani tekrar üç saniye geçmiştir. E, o halde buradan oranladığımız zaman iki bölü üç olur. B seçeneği. Yine aynı şekilde K L, L M ve M N aralıklarındaki geçen süreleri soruyor. Hemen yine bildiğimiz gibi yazalım. Başlayalım. Önce H, sonra üç H. Burası bitti. Sonra sırada beş H var. Sonra yedi H var. Bakın beş ile yediyi topladım, on iki oldu. O halde M'ye geldim. Şimdi dokuzdan devam ediyorum. dokuz H. Sırada on bir H var. dokuz ile on biri topladığım zaman da yirmi yaptı. O zaman hepsini uygun bir şekilde yazdım. K L aralığında bakın geçen saniye şurası iki. L M aralığında geçen saniye bir, iki. M N aralığında geçen süre gene bir, iki. Dolayısıyla hepsinde geçen süre eşittir. Cevabımız A seçeneği. Soru yedi. Hava sürtünmesinin önemsenmediği ortamda X ve Y cisimleri yerden on altı ve yirmi beş metre yükseklikten bırakılıyorlar. Cisimlerin yere çarpma hızlarının oranı soruluyor. Bakın burada bir enerji korunumu yapalım. Bütün atış hareketlerinde enerjinin korunumunu düşünebiliriz. Bunu unutmayın. Şuradaki yüksekliğe H dersem ben ilk enerji M G H olur.
Daha sonra yere çarptığında kinetik enerjiye dönüşür. Bu da bir bölü iki m v kare olur. Bakın buradan m'ler gider. Bu bize ne söyler? Yere çarpma hızı kütleye bağlı değildir. Buradan v kareyi çekersem v kare eşittir iki g h olur. Bu da bize şunu, bu da bize şunu söyler. Yere çarpma hızının karesi yükseklikle orantılıdır. Yani nasıl bir şeydir? İşte hızımız v ise v'nin karesini alırız, h olur. E, yere iki v ile çarptıysa eğer iki v'nin karesini alırsak dört olur. dört h yüksekliği olur. Ya da hızımız üç v'dir diyelim. üç v'nin karesini alırsam üçün karesi dokuz h olur. Bu tersten de okunabilir. H yüksekliğinden yere v hızıyla çarpıyorsan dört h'tan karekökünü alırsın, iki v ile çarpılır. dokuz h'tan karekökünü alırsın, üç v ile çarpılır. O zaman diyelim ki on altı h'tan bırakıldı. Karekökünü al dört v. Bir daha yapıyorum. yirmi beş h'tan bırakıldık. Al karekökünü. Bu da ne yapar? beş v ile yere çarpar. Hemen bizim burada sorumuzda bakın on altı metre ve yirmi beş metre verilmiş. Hemen on altının karekökünü alırsam dört olur. Buna dört v derim. yirmi beşin karekökünü alırım beş olur. Buna da beş v derim. Cevabımız da dört bölü beş olur. A seçeneği. Şuradaki olayı iyi öğrenelim. Birçok konuda işimize yarayacak. Soru sekiz. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda K'dan serbest bırakıyoruz. L'den V bir hızıyla geçiyor. M'ye V iki hızla, V iki hızıyla çarpıyor. E, bize yine V bir bölü V ikiyi soruyor. Hemen şöyle yazalım bakın. on metre yüksekliğinden yere çarpma hızına V bir demiş. V ikiyi de şöyle düşünebilirim. Yere toplam yirmi metreden düşüyor. Bu olayı yapabilmemiz için serbest düşme olması gerekiyor. Ben de ne yapıyorum? yirmi metreden serbest düştü. Yere çarpma hızı nedir? V ikidir. Hatırlarsanız ne yapıyordum? Yüksekliğin karekökünü alıyorduk. O zaman V bir kök on ile orantılıdır. V iki de kök yirmi ile orantılıdır. E ben bunun oranı yaparsam ortak kökte yazarım bunu. on bölü yirmi derim. Buradan da bir bölü iki olur. Buradan bir dışarıya çıkar. Kök iki de aşağıda kalır. E daha sonra matematikten biliyoruz. Paydayı kökten kurtarmak için kök iki ile çarptığım zaman kök iki bölü iki oluyor. Cevabımız B seçeneği. Soru sekizin B'si yine aynı şekilde K'dan serbest bırakılmış. L'den V hızıyla geçmiş. Yere üç V ile çarpmış. Bize H birin kaç H olduğunu soruyor. Şurayı H olarak vermiş arkadaşlar. Şimdi şunu yapalım. V hızıyla yere çarpması için V'nin karesini alsam H desem. üç V ile yere çarpıyorsa bunun karesini alsam ne olur? dokuz olur. Yani bunun anlamı şudur.
Buradan ben bıraktığım zaman şu yere üç V ile çarpıyorsa buranın tamamına dokuz H dersem ben şu mesafe V hızıyla geçtiği mesafede ne diyeceğim? H diyeceğim arkadaşlar. bire dokuz olacak. O zaman şuraya ne kalır? Aşağıdaki şu kısma ne kalır? sekiz H kalır. Fakat bizim sorumuzda bizim sekiz dediğimiz yere H demiş. Yani her şeyi sekiz kat küçültmüş arkadaşlar. Yani bizim soruda verdiğimiz değerlerin sekizde birini vermiş görüyorsunuz. Bizim sekiz dediğimiz yeri soruda H demiş. O zaman bizim H dediğimiz yerde ne olur? H bölü sekiz olur. Bunu şöyle yazıyorum. Buna göre H birin kaç H olduğu sorulmuş. Cevabımız B seçeneği.